Herkese merhaba arkadaşlar, ben PENÇE WildCraft kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elmasım bir. Evet. Çünkü harcadım. Ve tilkini yirmi dokuz level yaptım şu an. Neden diyeceksiniz? Çitayla mı oynayalım? Daha iyisi çita mı sizce ya? Daha en en kat kat iyisi çita mı sizce? Bana göre havuç. Timsah var on altı rütbe. İnanmayanlar baksın. Oo, bana yeni kostüm sıkmış. Şunlardan çıkmış işte nadirler. Nadirler ne olacak nadirler. Acaba çitayla oynasak mı yoksa oynamasak? Ben tilki iyi karakter aslında. Hızlı karakter olduğu için ben bundan oynuyorum. Oh, şu ormanlık nerede? Orada. Video atamadım, kusura bakmayın. Saat da üç olmuş. Ben salak salak video atmadım. Atamadım çünkü. Ay. Titan, Titan, Titan'ı, Titan'ı, Titan'ı sözü söyleme, söyleyemedim. Titan'ı iki yüz level yapmayı düşünüyorum. Abi siz çok az levelsiniz. Sesi de bu arada kısalttım. Zaten ses lazımsız ki. Abi burada indi bayağı fil vardı. Bir fil nereye gitti? Az önce ha, orada. Onunla yanına gideyiz. Benim için en güzel karakter Çita. Çita'nın iyisi olamaz. Ya bir vuramadık diye. Hop böyle. Sen gelsen ben de hop böyle. Çita bana göre iyi karakter. Suda boğulmuyor da ha.
Bu arada hesabımı kaydettim. Ama geri yüklüyorum. Hiçbir şey geri yüklenmiyor maşallah. Ne varsa. Ya bende de bağlantı yok. Şöyle duruyor. Ama ben güçlendirmişim mi ya? Artık bu palavut mı ne mi harcıyorum. Şu an buna yakalanmayak da. Şu an benimle oynamak isteyenler yorumun altına yazsın. Şu anda şundan nasıl keseceğimi bilemedim. Bilmiyorum, sen neden olmadın lan? Eskiden ka kartalını üç yüz artardı. Şimdi dört dört arttı. Baktım. Neden efsanevi ise. Bu video uzun az. Uzun olacak. En az yarım saat, bir saat olur. Daha gigabyte yetse. Nerede kalan adam var? Nerede kalan adam var? Orada bir tane tembel hayvan var. Pin de yetmiş yüz lira atarız. Biraz sıkıntı, hiç sıkıntı değil. Hani diyeceksiniz ki video atmadım yüzünden mi? Hayır. Kendim isteğimle bunlardan böyle de kasarım aslında. Böyle. Yalnız güçlenebiliyoruz. yüz yüz yüz. Çok daha umuruma gelmez. Umuruma gelir. Ya ölsene be. Şu güçlenmiş mi? Evet. Evet. Max hatta. Hayvan X.
Bizde bundan çok üzüne. on tanesini on alıyor. Bu ne ya? Bizde bir bizde işte daha iyi. Burada bir tane sandık var. Or- orada bir tane sandık var. Burada bir tane sandık var. Yani görmeyenler için söyledim. Dört defa, dört defa değil de bilmiyorum kaç defa. O sandığı ben biriktiriyorum. Oh. Lan üç tane sandım. Orada bir kaç tane fil var. Ama bana bir türlü öldüremedin. Biz neredeyiz şu an? Suyun kralında. Bir dakika ya. Ee, suyun bölümünde değiliz. Bak buna sevindim. Hop. Sandı, sandı, sandı açtık mı lan biz? Ben defa söylüyorum. Ben onu oynamak isteyen arkadaşlar yoruma yazabilir. Bunlar da baya bir cır oluyorlar. Pet de kurtu yüz level yapmışız. İnsan ilk başta kurttan oynayınca hep kurttan alışıyor, hep kurttan oyn kurttan oynamak istiyor. Bu oyunda karakter çıkmadığı için de karakter çıkınca o karakteri oynamak istemiyor arkadaşlar. Öyle değil mi ya? Ben de öyle.
Baksana ben. Mesela kaplanla oynayacağım. Onun haricinde kaplanla oynamıyorum bir daha. Oynayacağım da. Hep Titan'la oynayasayımız yok. Biraz kaplanla oynayalım. Şu an yetmiş bir pin var. Şey gider yüz puan gider diye bununla oynamam. Şu an ne ciddi? Bu elli iki level şu an. Şu an yani yani şuradan tık. Ben de bu arada ayının mistiği var. Aslında bunu size demiştim ben. Şu an bu yüz puanı güçlendirmiyoruz. Sok ya altın. Kaplan mı daha güçlü ay mı? Yorumlara yazın. Benim için mesela kaplan güçlü. Şu an yatmıyor. Bunun güçlendirmesi var mı? Şunlarda da var mı? Evet. Şu an bayağı bir sağlam tüketiyorum. Kendime yüz puanı kalmadı be. Hiç yok yüz puanı. Zaten bunları harcamak için değil mi?
Kaplan gayet hızlı, hızı var. İlk karakter bende. Zaten öyle. Aytaş vermeye başlıyor. Bayağıdır da mistik vermiyor bu oyun. Bu oyunda ne zaman mistik verirse. Bildiğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Mesela yakında Dogsim'de çekebilirim. İsterseniz çekeyim. Sadece buna asasıyım yani. Dogsim oynayan arkadaşlarımız var mı? Mesela Justin gibi. Ya sana bayağı da sıkıldım bu oyun, oyundan. Video atasım gelmiyor. Şunu aç videoyu durdurayım. Neyse arkadaşlar, videoda görüşmek üzere. Abone olup like.